Siyasetçilerin hiçbirini sevmiyorum.
Hiçbirini sevmiyorsunuz.
Niye sevmiyorum?
Geçmişten günümüze.
Ha, geçmişten de günümüze de Kırıkkale'ye ne yapıyorlar? Hangi bir siyasetçi gelip bakıyor? Kırıkkale ne asfaltta yürünemiyor. Talebeler yurtsuz barksız. Ne yapayım? Ne diyeyim ben Kırıkkale için? Kırıkkale'nin sahibi yok. Anladın mı? Hastaneye gidiyorsun, hastaneler kalabalık almıyorlar. Sokaklar öyle pislik. Ama Cumhuriyet Meydanı kuş pisliğiyle duruyor. Belediyenin bir sürü şey var. İtfaiyesi, arazözü var. Getirsin temizlesin. Vatandaş mı temizleyecek? Milletvekillerinin hiçbirisi Kırıkkale'ye uğramıyor. Vatandaşın halini, hatırını sormuyor. Aç mısın, susuz musun? Pazar yerine git. Bir tane zabıta yok. Yani eskiden vatandaş ne satıyor? Elma satıyor, portakal satıyor, bakkal kuru fasulye gelir. Kardeşim şunun kaça aldın on lira, faturasını ver bakayım bana. Kaça aldın, kaça satıyorsun? Denetim bir de yok. Ne bakkallarda var, ne esnaf var, ne büyük marketlerde var. İstediğini yazıyorlar, istediğini alıyorlar. Bir kilo et al. yüz otuz yüz kırk lira para ver. yetmiş lira bir kilo et. Ben emekliyim. Bunu bir ay, bir, bir iki ay yemem lazım. Ne sorayım? Milletvekili gelip de vatandaşın halini soruyor mu? Kırıkkale'nin halini soran var mı? Hiç kimse yok. Ancak maaşı alsınlar, otursunlar. Vatandaş ne yaparsa yapsın. Emekli ya. Emekli aldın iki buçuk üç milyon lira maaş. Hele bir de evim olmasa bittim ben. Bittim. Ne vereceğim, ne yiyeceğim ben? Kendileri yirmi otuz kırk ellişer milyon, yüzer milyon maaş alıyorlar. Altlarında arabaları var. Efendime söyleyeyim bir de korumaları var. Oh ne güzel Allah'ım sana çok şükür. Allah'a şükürler olsun. Yine iyi ama bu kadar olmaz. Asgari ücretten bir vatandaş ne yapacak? Sorayım sana. Evi olmayan bir adam ne yapacak? Bir de çocuğu varsa, hele iki çocuğu varsa ne yapacak bu vatandaş? Hırsızlık mı yapacak? Eskiden del böyle derlerdi. Aç köpek affedersin, fırın yıkar. Şimdi adam hırsızlık yapıyor. Niye hırsızlık yapıyor? Açtır, parası yoktur, işi yoktur. Mecbur bir şey yapacak. Ya senden alacak, ya benden alacak, ya da gidip hırsızlık yapacak. Ah, vergisi yok, harcı yok. Şeftali on lira. Ne demek bu ya? Hadi al da ye bakayım hadi. Bir tek bir kilo şeftali alıyorum, dört tane düşüyor. Dört kişiyiz. Yarına yok. Öbür güne hiç yok. Haftaya pazar para olursa gidersin, olmasa gitmez. Bir kuru fasulye on beş lira olursa yeşil mercimek. Hocalar ismini de söylemeyeyim de kaydetme orayı. Bakkal bir yeşil mercimek ya bir kilo yirmi lira ya. Hesap et. yirmi lira bir, bir kilo yeşil mercimek. yirmi lira. Nasıl alacaksın yiyeceksin? Bir kuru fasulye yirmi lira, on beş lira. Bir nohut on beş yirmi lira. Nohut ya. Kendi memleketimizde yetişen ya. Nasıl yapacağız bunu?
Soruyorum size, vatandaşa sorun. Bir de başka vatandaşa sorun bak. Ne diyor? Ağlıyor mu ağlamıyor mu? Aa, elim titriyor. Gelmişim seksen yaşına. Daha yaşayacağım mı? Ama ben gençlik, gelen gençler var ya, sizin gençler bak. Talebeler, yeni yetişen talebeler, sizler gençler. Sizlere ben acıyorum. Gelecek yok. Sizin önünüzde Kaletepe gibi dağlar var. Aşacaksınız, edeceksiniz bir mevkiye ulaşabilmesi için. Hayatta mücadele etmeyen bir kişi hiç, hiçbir şeyden muvaffak olamaz. Muhakkak mücadele edeceksin. Mücadele etmeyen bir şahıs hiçbir şeye muvaffak olamaz. Mücadele edeceksin. Ama ileriyi de görmek lazım. Geri gidersek kanı devrine gidersek. İleri gitmemiz lazım. İleriyi görmemiz lazım. Bugün Avrupa Ay'a çıkıyor, füzeye çıkıyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor. Dünya hakim olan devletler var. Biz Afganlı gelsin, Suriyeli gelsin, Iraklı gelsin. Manada Iraklı'dan, Suriye'den geçinemiyor. Ama gelsin. Neyini alacaksın sen bunun? Çocuğu alacaksın, ihtiyar alacaksın, kadını alacaksın. Sizden daha iyi delikanlılar koşa koşa sokaklarda geziyorlar. Ne işi var bunun? Öyle gençsen vatanını düşünüyor, düşünüyorsan gideceksin orada harp yapacaksın. Harp edeceksin, vatanını, milletini kurtaracaksın. Bizim gençlerimiz nasıl kırılıyor dağda, tepede, ölüyor. Niçin ölüyor? Vatan için ölüyor. Vatan, millet birdir. Ayrım olmaz. Ne diyeyim ben, ne diyeyim yavrum?
Eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Efendim, ekleyeyim ne ekleyeyim, canının sağlığı diyeyim.
Eklemek.
Allah hayırlısını versin. Allah bu memlekette daha ileri göstersin. Gençlere ve sizlere Allah uzun ömür versin.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Hayırlı hangi şey televizyon bu?
YouTube'da Gazetekale, internette.
Bak, heh, kısa kalı. Tamam baba. Hayırlı işler.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Yanlış bir şey söylesem özür dilerim. Yok.
Kolay gelsin abi.
Yani böyle hayat böyle. Mecbur geçineceksin. Geçinme için ne lazım? Para lazım. Para da olmayınca ne yapacaksın? Bir ekmeği ikiye böleceksin yarısı. Bugün on liran varsa, beş liran varsa o beş lirayı on lira diyelim. on liranın o beş lirasını bugün yiyeceksin. Yarına da o beş milyon lirayı ayıracaksın. Belki yarın o beş milyonu bulamazsın. Bunun için ne diyor? Yarını düşüneceksin. Hayat ne olacak? İnsanlar ne olacak? Kırıkkale neydi ya? Küçücük bir yerdi ya. Şuralarda evler vardı. Şurada fabrika evler var. Hep yıkıldı. Dünya oldu. Kırıkkale koca bir nüfus oldu. Vilayet oldu. Ama ne çıkar? Böyle sokaklar öyle, caddeler öyle. Benim evin önünü yıktı belediye. Kanal götürdü. Asfaltın üstüne asfalt atacak yere getirdi şey attı. Zift attı.
Ne belediye reisleri bakıyor, ne muhtarlar bakıyor, ne hiç kimse bakmıyor memlekete.
Yani sonuç olarak siyasetçilerin hiçbirinden memnun değilsiniz.
Değilim, neyden memnun olayım kardeşim? Dört tane milletvekilimiz var Kırıkkale'de, merhaba. Hangisi vatandaşın arasında geziyor? Siz geziyorsunuz, görüyor musunuz bir Kırıkkale memleket? Ben akşama kadar çarşıda geziyorum. elli senede bu memleketteyim ben burada. Milletvekili demek vatandaşın hakkını, hakkını aramak demektir. Niye orada boşuna mı oturuyor? Kim seçti bunu onlara? Ben seçtim, sen seçtin, vatandaş verdi oyunda, o da milletvekili oldu. Zembilden mi düştü milletvekili? Yok. Vatandaşın oyuna geldi. Vatandaşın oyuna gelen vatandaşın hakkını, hukukunu araması lazım. Bu kadar. Teşekkür ederim. Ha şurada yürüyen takır takır ediyor ya. Ne diyeyim ya? Baba söylenecek bir şey yok. Allah hayırlısını versin. Allah memleketimize hayırlısını versin.
Amin.
Düşman İslam'dan korusun. Biz yine diğer devletlere göre yine iyiyiz. Çok devletten iyiyiz. Ama işte bazı sıkıntılar oluyor. Afganlıydı, Suriyelisi, Iraklısıydı. Oluyor. Olmaz olmaz değil, oluyor. Daha bak şu Bulvar'daki şu geçitte yüz altmış tane şehit var. Kimin çocuğu? Kırıkkale'nin çocuğu. Niye öldü bunlar? Niye öldü? Vatan için, millet için öldü. Gitsin Afganlı da, Suriyelisi de, Iraklısı da benim askerim gibi çarpışsın. Vatanını, milletini, toprağını korusun. Benim çocuklarım dağda, tepede geziyor. Bunlar burada Türkiye'de cirit atıyor. Hırsızlık yapıyorlar işte, televizyon gösteriyor, banka soyuyorlar, dolandırıcılık yapıyorlar, kaçakçılık yapıyorlar. E bunları kim getiriyor? Ben vatandaşım, gençliğim mi gidip getiriyor bunları satıyor? Yabancı kişiler daha çok memleketi bulandırdılar. Ama gelsin, ama fakirse, açsa, efendime söyleyeyim ihtiyarsa, çocuksa, bayansa gelsin. otuz yaşında, kırk yaşında adam huh, tur atıyor Türk İstanbul'da, dağda, Ankara'da, şurada, burada. Görüyor televizyon, medya gösteriyor. Medya her şeyi gösteriyor. Ama bunların da bir önemi vardır. Bunların da bir gelemi vardır. Aşırısı vardır. Bu kadar aşırıya gitmek olur mu? Benim gençliğim on liraya çalışıyor, o geliyor beş liraya çalışıyor. Ne oluyor? Benim memleketimin çocuğu işsiz kalıyor. Niye işsiz kalsın kardeş? İş adamlarına da bu yarıyor. on liraya çalıştıracağım da beş liraya çalıştırırım. Bir de sigortasını vermiyor, bir de primini vermiyor. Oh, işverenlere ne güzel. İşverenler bir fabrika yapıyor mu? Gökdelenler yapıyor. Ev kiraları iki buçuk üç milyon. İki site yapıyor, üç site yapıyor. Oh. iki milyon ayda bir daireden gelirse on tane yirmi tane de koysa ayda otuz kırk milyon maaş para geliyor. O da öyle sırtının üstüne yatıyor. Ben işçiyle niye uğraşayım diyor. İşin varsa, yemek parası var, sigortası vardı, vesairesi var diyor. Niye işçiyle uğraşıyor?
Saraylar katlar kat yaptırayım diyor, daire yaptırayım diyor. Ayda iki milyon bir daire kira verirsem otuz daire olsa altmış milyon ayda bana para geliyor diyor. Fabrika açsam belki o, para, o kadar para kazanamıyorum diyor. E var, eskiden herkes bir fabrika açardı ya. Bir vatandaş, bir zengin bir fabrika açsa, ufak bir fabrika açsa, on kişi çalışsa, onda hanımı vardır, onda çocuğu var, otuz kırk elli kişi oradan ekmek yer işte. Aha sana iş. Değil mi? Apartman bir ton beton yapana kadar iş fabrika aç ya. Ne olur ya, elli milyon kazanacaksın, on milyon kazan senede, ayda. İşte vatandaşın çocuğu iş, işsiz kalmaz, aç kalmaz, iş bulur. Bunlar önemli. Hepsi önemli. Ama nerede neye soracaksın? Yok. Ancak ben apartman yaptırayım. Kırıkkale işte bulvarda şeyde dolu apartmanlar görüyorsunuz. Bunlar kaç tanesinin kaç tane apartmanı var. Kırıkkale bir fabrika açsa, on kişi çalışsa demin konuştuğum gibi, onda hanımı vardır, onda çocuğu vardır, otuz kişidir. otuz kişi bir ekmek yer. Ama yok, ayda bir daireden iki milyon gelsin, altmış dairem varsa yüz yirmi milyon, yirmi dairem varsa kırk milyon. Bu. Bunu hesap ediyorlar. Benim görüşüm o. Benim görüşüm o. Ben gelmişim seksen yaşına. seksen yaş daha yaşayacak değilim. Ama gençlere yazık. Gençlerimize yazık. Benim torunum iş bulamıyor, İrlanda'ya gidecek. Ya ağlıyorum ben bir haftadır. Gitme oğlum diyor. Ne yapacağım ben de İrlanda'ya gideceğim diyor. Orada iş var diyor. Niye gitsin benim çocuğum Avrupa'ya? Dışarının vatandaşı Türkiye'ye geliyor. Benim vatandaşım Avrupa işe gidiyor. Adalet bu mu? Ne yapacak? Dil bilmiyor, kuş bilmiyor, tanrını bilmiyor. Şu Ankara'ya gitse, İstanbul'a gitse, Urfa'ya gitse, Diyarbakır'a gitse, iş bulsa, işlerse kendi vatanı, kendi toprağı ya. İrlanda ne, nerede? beş saatlik, dört saatlik uçakla bir yol. Bir ada. Kendiniz daha iyi biliyorsunuz. Değil mi? Teşekkür ederim. Yanlış bir şey söylediysem de özür dilerim. Kamudan, şeyden, hepsinden özür dilerim. Devlet kurumlarından falan.
Tunan zana.
Ah. Ne diyeceğim ona? Ah. Ben geçen konuş şey yaptım da Azerbaycan şu Cumhuriyet Meydanı'nda güvencilleri kovalıyor. Üç tane Suriyeli bebe. Sana ne diyor ya diyor. Sana ne diyor ya? Benim toprağımla adam bana sana ne diyor ya? Bu bir iç acısı ya. Ben gideceğim Irak'ta, Irak'ta, Suriye'de, Afganistan'da bebeğe bir şey söyleyeceğim. İmkan var söylemem ama o bana söylüyor. O bana söylüyor. Ben, benim şehidim var bile. Oğlum, torunum Şırnak'ta iki buçuk iki sene askerlik yaptı. Benim amcam Kore şehidi.
Teşekkür ederim tekrar yine. Hayırlı işler.
Biz teşekkür ederiz tekrardan dayı.
Aha genç geldi bak. Onun görüşünü alın. Niye işine gelmedim? Niye? Konuş. Derdini anlat.
Gel.
Anlat. Korkma oğlum, bir şey olmaz. Sen konuşsan mı? Konuştun mu? Kimle konuştun? Hadi güle güle. Yine gel.
Sağ ol dayıcığım, çok teşekkür ederim.